Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox parkur oynayacağız arkadaşlar. Hazırsınız, başlıyorum. Ve bir Roblox parkur kanalımın PKX'de izlenmesi bayağı bir düşük Roblox'ta. Ondan dolayı onlar düşük olduğu için de ben de daha çok farklı şeyler kullanıyorum arkadaşlar. Farklı uygulamalar deneyince de siz de onlara alışık olmadığınız için oyun daha çok, yani kanal daha çok batıyor. Ben neden bugün çok düştüm ya? Kusura bakmayın arkadaşlar, gripim de. Direkt yandı oradaki hepsini sanırım, beyaza basmayacağız orada. Ben daha buraya geçememişim, oranın hayalini kuruyorum. İttirme bak. Aa, ittiriyor. İttire gitti. Git, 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 git. Hayır. Hayır arkadaşlar. Bakın. Hiç zıplamaya gerek yok. Parkurda şu ana kadar zorluk yaşamadım. Ne güzel hava atacaktım. Bir yanda geçtim gibi de bir garip bir ses geldi sanki. Neyse. İlk defa bir geçişte geçtim. Ama hayatımda ilk defa böyle kolay bir parkur gördüm. Bu ne ya? He, çok kolay. Belki daha, bakın orada sanki zorlaştırma hissediyorum. Çok korkunç. He. Ama çok böyle şey kullanmışlar. İnce yollardan çok fazla kullanmışlar. Ben ince yollarda kötüyüm. Beni bilen bilir. Kafamız çarptı, yine düştük. Kaderimiz ne bizim ya? Bu arada videoların süresiyle alakalı bilgiler vereceğim bu videoda.
Biliyorsunuz herkesin okulu var. Hele ben 5. sınıf olduğum için şey arkadaşlar, 6.45'te eve geliyorum. 6.45'te geldiğimden dolayı da ödevler falan filan oluyor. Ve video çekmeye zamanımız olmuyor. Ondan dolayı sadece bir gün ayarlayacağım. 2 gün ayarlayacağım. O 2 günlerde video çekeceğim. Hafta sonları videolar çekilecek. Şimdi hafta içi de 2 günde videolar daha çekilecek. Yani bu için haftada 4 gün video çekilecek olacak arkadaşlar o. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar öyle yapacağım da bu kenardan geçmek yokmuş. Ama size şunu da söyleyeyim. Zebeto videoları kısa olduğu için Zebeto videolarını atabilirim. Ama Zebeto'dan başka video atamam gün içerisinde. Hem videoların süresine gelince de Zebeto videoları süresi zaten kısa olduğunu biliyorsunuz. Fakat normal Roblox veya PKXD oyunları süresi en fazla 10 dakika olacak. Orta seviye 8 veya 9 dakikalık veya 7 dakikalık video çekeceğim. Çünkü herkesin okulu var. Yani benim videolarımı da izlenmeyebilir, izlenmemeyebilir okullardan dolayı. Ben güzel karar verdiğimi düşünüyorum. Da günleri hala seçmedim. Arkadaşlar ben buraya bir tane kağıt hazırlamıştım, kutu. Ve o kutuda renkler, ay, ne renkleri ya? Günlerin isimleri koydum. Şu an onu çekeceğim hafta için şeylerine. Çekeceğim. Hangi ürün çıkarsa onu çekeceğim. İlk olarak çekiyorum.
Çarşamba çıktı. Çarşamba çıktı, tekrar çekiyorum. Perşembe çıktı. Çarşamba ve perşembe günü videolarımı bekleyin arkadaşlar. Kısa çıktı yani. Bence iyi çıktı arkadaşlar. Çünkü peş peşe videolar gelecek. Cumartesi pazar günü dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek. Bu videoyu izlerseniz videoların süresiyle alakalı bilgi de kazanmış olacaksınız. Da oluyorsunuz da. İzlemeyenler maalesef videonun ne zaman geleceğini bilemezler. Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Şuradan bakın, çok ciddiyim. Şuradan buraya atladım. Allah'ım ya. Fakat buradan nereden devam ediyoruz? Bence buradan devam ediyoruz. Ve checkpoint'imizi aldık. Artık hiç kimse bize engel olamaz. Ama yanmamız engel olur. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hoşçakalın.